Arkadaşlar selamlar. Bugün yine değişik bir videoyla karşınızdayım. Bugün elimde görmüş olduğunuz kartlarla birlikte kızların kızların nesini alıyoruz? Instagram'ını alıyoruz. Bir tanesinde numarasını aldık. Alacağız galiba.
Düştüm mapus dağlarına.
Mevzu varmış beyler.
Öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri, buradan köye yol olur. Topla.
Kartını bulursam ama Instagram alıyorum.
Tamam.
Okey. Bir tane kart seç şimdi. Seçtin. Ona bak. Emre biraz yaklaş, kameraya da göstersin. Kartı. Hani. Döneyim mi? Yeterli mi? Tamam, şimdi ver kartını. Koydum. Normalde bunu şekilli şukullu karıştırıyorlar ama biz onları yapamıyoruz henüz. İleride.
Yani.
Şimdi elini aç. Ee, onu da ver onu bana. Cebime koyayım ya da. Açtın mı? Şimdi bana dur diyorsun. De Tamam. Bir daha dur de.
Dur.
Güzel. Sıkı tut, uçmasın.
Tamam.
Bir kere daha söyle.
Dur.
Tamam. Şimdi elimizde dört tane deste var. Hangisini ilk alayım?
Şunu.
Aldım. İkincisi? Aldım. Üç.
Bu.
Onu da aldım.
Bu.
Tamam. Sonrası kalıyor. Zaten büyük ihtimalle almam lazım. Bir kere de şöyle karıştırıyoruz. Ee, seçtiğin kart aklına değil mi? Bak şimdi sana desteği vereceğim. Şu şekilde tutuyorsun desteği. Diğer elini de tut. Daha iyi. Gerçi salak, solak mısın bilmiyorum ama. Tamam, şimdi desteği vuracağım. Ve seçtiğin kart orada kalacak. İnşallah kalır. Yani tutmaya bağlı ama. Hazır mısın? Çok sıkma.
Hazırım.
Ya da sık. Bilmiyorum. Aradaki e, kartın dursun. Değil mi? Ben de çok istedim. Azıcık aşağı indir. Kartına bak.
Oo.
Oley be, yapmışım galiba. Doğru mu?
<laughs> Doğru.
Refle. Refle. Oraya yaz, ben sana şey edeceğim.
Ee,
Tamam.
toplamana yardım edeyim mi?
Toplarım ben. Sıkıntı değil. Teşekkür ederim. Ee, ismin?
Beşte.
Beste. Güzel. Şimdi sana bir tane kart seçtiriyorum. Onu bulursam Instagram'ını alacağım, tamam mı?
Tamam.
Ona bak ve kameraya göster. Gösterdin mi? Tamam. Ver kartını. Soktuk araya. Sen biliyor musun yoksa bu numaralarını? Nasıl yaptığımı falan. Acemiyim çünkü. Tamam, şimdi elini aç. Bana dur diyorsun.
Dur.
Dur.
Ben durdum zaten orada. Bir kere daha söyle.
Dur.
Tamam. Şimdi hangisini ilk olarak seçeyim? Aldım. İkinci. Onu mu?
Hı hı.
Üstüne koydum. Üçüncü hangisini alayım? Onu da alta koydum. Son olarak bu kalıyor. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Sana desteği veriyorum ve bu şekilde tutuyorsun. Bu şekilde.
Peki.
Hazır mısın?
<laughs> Evet.
Sağ elimi sol elimi.
Sağ.
Hazır mısın?
<laughs> Değilim.
Şimdi tamam.
Ay.
Aman çok sıktın ha. Neyse sık sık bir şey olmaz. Düşürürüm ben onu.
Emin
Instagram alacağım hadi. Hazır mısın? Tamam hazır ol. Bir, bir şey yok. Sadece kartın orada duracak yani.
Eyvah.
Dur. Bunu alıyorum. Altındaki karta bak. O mu? Tamam. Böyle hatalar olabilir. Bir tane kart kalbimden takılıyor yani. Yoksa şey değil. Reis ne haber ya? İstek atıyorum. Merhaba efendim.
<laughs>
<laughs> Şimdi sana bir tane kart seçtireceğim. Okey, tamam mı? Eğer bulursam Instagram'ını alıyorum.
Okey.
Kabul müsün?
Hı hı.
Tamam. Şimdi bunu daha yeni öğrendim. Böyle babalarımdan, dedelerden falan filan.
Hmm.
Hani acemiyim.
Öyle mi karıştırdın onu?
Ya ben böyle karıştırabiliyorum. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Sen şimdi buradan bir tane kart seçiyorsun.
Hmm.
Hmm. Seçtin. Ona sen bak, sonrasında kameraya göster. Kamera yaklaşır sana. Okey misin? Dönüyorum. Döndüm. Ver o kartı. Kapalı şekilde şuraya tut. Tamam. Karıştırıyoruz. Çok güzel bir biçimde. Şimdi iki elini açıyorsun. Bak karıştıramıyorum, gördün mü? Acemiyim. İki elini açıyorsun. Bana dur diyorsun.
Dur.
Üç tane kart kaldı. Niye dur? <laughs> Bir daha dur de. Dur diyor.
Dur.
Güzel. Bak burada çok fazla var. Bir kere daha diyorsun.
Dur.
Tamam. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? İlk hangi desteği alayım?
Nasıl yani?
İlk hangi desteği elime alayım? Zaten elimde de hangisini seçeyim?
Bunu seç.
Seçtim. İkinci.
Bunu seç yani.
Tamam. Üç.
Bu.
Tamam. Ver onu bana. Üç tane kart var. Dört de zaten son olarak bu kalıyor. Güzel şey olarak. Şimdi etkilenecek misin acaba bilmiyorum ama Instagram almama yeterli olur bence. Çok güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Şimdi bu kartı şu şekilde tutuyorsun. Hoş. Bak.
Düşürecek miyim ben şimdi?
Evet ben düşüreceğim. Sen rahat ol. Sen sadece kartı tut. Şu şekilde sert bir şekilde. Çok da sert değil ama normal. Tamam mı? Hazır mısın? Vuruyorum ve orada senin kartın kalıyor. İçime bu sefer kötü bir şey oldu ama sakin ol. Gözlerime bak be. Tamam, gözlerim ela. Tamam, vuruyorum.
Bu hiç hoş bir espri değil.
Tamam, vuruyorum.
Vur.
Bak bakayım ona. Senin kartın mı?
Perfect. Instagram'ını yazarsan. Gerçek yaz bari.
Gerçek yaz.
Ya şey yazmayacağım zaten.
Gerçek yazdım zaten.
<laughs> Yazdın mı? Tamam. Kameraya göster. Kendine bak bir de. Ya sembol, sembolünü ezberle işte. Okey misin?
Dur tamam, okey.
Kapat. Ver.
Kapat.
Arkada gülüyorlar bak. Okey. İki elini açıyorsun şimdi. Güzel. Bana dur diyorsun. Dur diyorsun.
Dur.
Sıkı tut uçmasın. Bir daha açıyorsun diğer eline. Dayı sen de videolarda geliyorsun. Neyse bana bak gel. Dur diyorsun.
Dur.
Bir daha dur diyorsun.
Dur.
Tamam. Şimdi elimizde dört tane deste var. İlkin hangisini ilk alayım? Bunu aldım. İkinci olarak aldım. Üç. Aldım. Dört. Aldım. Mükemmel. Güzel. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Ee, seçtiğin kartı öyle bir şekilde bulacağım ki etkileneceksin yani o derece. Ee, desteği bu şekilde tutuyorsun.
Tutuyorum.
Hangi hangi sağlak mısın solak mısın? Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, mükemmelsin. Sen de çok eğlendik, güldük biliyor musun? Bunun üstüne bir de numaranı alırım, olur biter. Hazır mısın?
Tamam.
Kartına bak.
Ya!
Güzel mi? O mu? Kamerada göster de bir etkilen falan. Değil mi Instagram? Altında da şey on bir haneli bir şey olması lazım. Ee, sadece bu mu?
Tamam.
on bir haneli sayılarla dolu.
Tamam.
Hani rakamlar falan. Okey misin? Şuradan görmüş olduğunda bir tane kart seç.
Tamam.
Okey. Bak.
Tamam, baktım evet.
Kameraya da göster. Tamam. Alıyorum. En alta koyuyorum. Ortadaki desteği bir kerecik karıştırıyorum. Şimdi bana dur diyorsun, tamam mı?
Dur.
Kestim. Bir kez daha.
Dur.
Kestim. Bir kez daha.
Dur.
Tamam. Şimdi sırasıyla bunları elime alacağım.
Hı hı.
Ee, onları sen belirle. Hangisini ilk alayım?
Bunu.
Tamam. Daha sonra hangisini alayım?
Ah, şu.
Peki. Daha sonra.
Bu.
Çok güzel. Bunu da aldım. En sonunda bu kalıyor. Alıyorum.
Tamam.
Çok güzel. Tamam. Şimdi kartı bu şekilde tutuyorsun.
Evet.
Al.
Bu şekilde mi?
Evet. Vuracağım. Kartların birçoğu düşecek. Bir tane kalacak. Tamam mı? Biraz yaklaş. Okey. Kartına bak. Doğru mu? Oo. <laughs> Tamam. Şimdi Instagram'ını alabilir miyim?
Tamam.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi kızların bir şeysini bir şey ettik işte. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın galiba. Öf, Isparta'ya gidince şivem şey oldu. Çift kamera yapıyoruz ha, zengin olduk artık. Düştüm mapus yollarına.
Mapus damlarına öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur. Toplasam o öğütleri.